Efendim, Ceren Aksan sizlerle birlikte oldu. Alkış bu kadar mıydı? Güzel, güzel, çok güzel. Evet, ünü ülkesinin sınırlarını aşmış, dünyada isim yapmış keman sanatçısı Ceren Aksan'a keman şovu için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ceren Aksan gecenin ilerleyen saatlerinde tekrar sizlerle birlikte, bizlerle birlikte olacak. Onu buradan söyleyelim, teşekkür ediyorum. Evet, galiba düşecek. Olsun. Evet, ayarladık boyumuza. Efendim, gecemizi başlattık. Kıbrıs Postası İnternet Gazetesi'nin on ikinci yılı ve Kuzey Kıbrıs Postası Gazetesi'nin kuruluş resepsiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Ülkede, ülkede ilkler, ilklerle kendini liderlik koltuğuna yerleştiren Kıbrıs Postası genişleyerek medya sektörüne ilkleri yaşatma ilkesiyle artık Kuzey Kıbrıs Postası gazetesi olarak sizlerle birlikte. Bu konuda eminiz ki Kıbrıs Postası Yönetim Kurulu Başkanı Polat Alper bizlere muhakkak söyleyecek sözleri vardır. Alkışlarınızla Sayın Polat Alper'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Bakanlarım, değerli konuklar, değerli dostlarım. Öncelikle Kıbrıs Postası'nın kuruluşunun on ikinci yılı ve Kuzey Kıbrıs Postası Gazetesi'nin kuruluş resepsiyonunda sizleri ağırlamaktan büyük onur duyduğumu belirtir. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz demek isterim. Değerli dostlar, Kıbrıs Postası olarak yola çıktığımız yıllarda dünyada internet üzerinde habercilik emeklemekle sürecini yaşıyordu. Kıbrıs Postası olarak emekleyenler arasına girdik, ayağa kalktık, yürüdük. on iki yılımıza girerken ise peşimize çok sayıda internet gazetesi takarak yolumuza devam ediyoruz. K K T C'de alanımızdaki tartışmasız ve ölçülebilir liderliğimiz devam ederken bu on iki yıllık süreçte gazetecilik başarılarımızın da ardı arkası kesilmedi.
Olayların kamuoyuna aktarılması işleminin durağanlıktan kurtulup ciddi bir devinim kazandığı bu son on yılda Kıbrıs Postası Haber Merkezi ve birbirinden güçlü kalemleri ile her yerdeydi. Lefkoşa'nın göbeğinde çözüm çığlıklarının atıldığı meydanlarda da Kıbrıs Postası anında dünyanın dört bir yanına gelişmeleri aktarıyordu. Sel ve yangın gibi felaketlerde yine Kıbrıs Postası ekibi içi, içi burkularak haberleri en hızlı şekilde okuyucularına ulaştırmıştır. Değerli konuklar, Kıbrıs Postası ayrıca kent haberciliğinden kurtulup Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her yerinden gelişmeleri dünyanın her yerine ulaştırmayı başarmıştır. Hükümetler kurulup bozulurken, halkı etkileyecek önemli kararlar alınırken Kıbrıs Postası yine oradaydı. Genel ve yerel seçimler gördü, hep birlikte gördük. Siyasi tartışmalar en sertinden ülkeyi kasıp kavururken Kıbrıs Postası taraf olmadan yaşananların merkezinde durmayı başardı. Kimsenin fark etmediğini fark eden, haberin detaylarında gizli olduğu ilkesiyle habercilik yapan ve bilinmesi isteneni değil, bilinmesi gerekeni okuyucusuna ulaştıran bir internet gazetesi oldu hep Kıbrıs Postası. Değerli konuklar, Kıbrıs Postası bu süreçte hem bilgilendi hem de bilgilendirmenin hazını yaşadı. Bu on ikinci yıllık süreçte çok gelişti, gelişirken okuyucusunu da geliştirdi. Evet, kazandı. Kazanırken de şu anda birçoğu aramızda bulunan reklam verilen, reklam verenlerine de kazandırdı. Değerli Kıbrıs Postası dostları, on iki yıl boyunca evinizde, iş yerinizde, hatta cebinizde Kıbrıs Postası ile birlikte oldunuz. Bu birliktelikten sürekli artan ziyaretçi sayısını gören ekibimiz, layık olmak için var gücüyle çalışıyor. Kıbrıs Postası'nda varsa ancak doğrudur şeklinde oluşan ve gurur duyduğu kanıyı daha da güçlendirmek için prensiplerinden ödün vermeden çalışmaya devam ediyor. Saygıdeğer konuklar, Kıbrıs Postası on ikinci yılını doldurduğu şu günlerde önemli bir atılıma daha imza attı. Kıbrıs Postası bu ülkenin sözünü öncelikle kendi insanına, ardından tüm dünyaya duyurabilmek ve bu ülkenin güçlü gazetesi olmak, önce ülkede sonra dünyada etkin bir kurum olmak gayretiyle bir süredir Kıbrıs Postası on ikinci Yıl Vizyonu projesi üzerinde çalışmaktadır. on ikinci Yıl Vizyonu çerçevesindeki plan ve projelerimizi Kuzey Kıbrıs'ta lideri olduğumuz yeni medya ve on beş Kasım itibariyle okumakta olduğunuz geleneksel yayıncılıkta ilk sayımız ile şekillendirdiğimiz geleneksel ve yeni medya konsepti üzerine inşa ettik.
İnternet gazeteciliğinin etkin bir şekilde kullanılarak okuyucunun tüm gelişmelerden anında haberdar olmalarının yanında bunun geleneksel medyaya farklı bir konseptle aktarılmasının hazını okuyucularımız ile paylaşacağız. İnternet üzerinden takip edilen hızlı ve doğru haberciliğin öncüsü olan Kıbrıs Postası artık sadece internette değil, günlük gazetesiyle de okuyucusuna ulaşıyor. Bundan böyle her sabah bayilerdeki standlarda yerini alacak olan Kuzey Kıbrıs Postası, internetteki tartışmasız başarısını doğru haberciliğin yanı sıra daha derin analiz ve yorumlarla geleneksel medya alanında da göstermeye başlamıştır. Bizlere gelen sorularda en sık karşılaştığımız yeni bir gazete mi basıyorsunuz sorusuna cevabımız hayır oluyor. Biz yeni bir gazete basmıyoruz. Biz yeni bir gazeteyi, e, var olan gazetemizi kağıda basıyoruz. Günlük olarak yayınlanan Kuzey Kıbrıs Postası'nı sevgiyle ve keyifle günlük takipçiniz olmanızı dilerim. Bu akşam bu muhteşem gecede bizlerle birlikte olduğunuz, sevincimizi ve heyecanımızı paylaştığınız için siz değerli konuklarımıza, birlikte çalıştığımız Kıbrıs Postası ekibine, okuyucularımıza ve reklam verenlerimize sonsuz teşekkür eder. Kıbrıs Postası'nın on ikinci yılında yeniden doğuşunun seremonisine hoş geldiniz der. Herkese iyi eğlenceler dilerim.
Efendim, özür dilerim. Polat Alper'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de sırada Kıbrıs Sanat, Müzik ve Bale Okulu'nun çok değerli korosu var. İsterseniz onlar sahneye yerleşirken ben de size bu muhteşem korodan birazcık bahsedeyim. Ülkemizin kültür ve sanat yaşamına yeni bir dönem başlatan Kıbrıs Sanat, Gözlem Özdeğirmenci ve Turgay Hilmi tarafından iki bin beş yılında kurulmuştur. Müzik, bale, dans ve resim alanlarında eğitim veren kurumun onursal başkanlığını Türkiye Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı Şef Gürer Aykal yürütmektedir. Okulun evrensel bakış açısı ve hedefleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde alışılagelmiş sanat eğitiminin dışında pratik bir sistemle öğrencilerini kısa bir süre içerisinde uluslararası bir seviyeye ulaştırmaktır. Ve şimdi de Çok çok kısa bir süre sonra alkışlarınızla Kıbrıs Sanat Çocuk Korosu efendim.
Mutlu yıllar Kıbrıs Postası. Nice on iki yıllara efendim.